Efendim bendeniz Beykent Üniversitesi Siyaset Bilimi, İstanbul Beykent Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölüm Başkanıyım. Önce ben Kara Harp Okulu'nu bitirdim. Ardından Yeditepe Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Doktoralıyım. Uzun yıllar Milli Savunma Üniversitesi'nde ders verdim. 2016'dan itibaren de Beykent Üniversitesi'nde hem bölüm başkanlığı hem de öğretim üyeliği yapıyorum. Burada bulunmaktan da son derece mutluyum. Benim konum rekabetin odak noktası olarak Doğu Akdeniz jeopolitiği, enerji güvenliği ve Türkiye'nin enerji politikaları açısından bölgenin önemi. 15 dakikam olduğu için bunu özetlemeye çalışacağım. Öncelikle jeopolitik nedir? İçinde bulunan coğrafyanın, ekonominin, nüfusun, siyaset olan etkilerini inceleyen bir bilim dalı. Bu için ülkeler bulunduğu coğrafi konuma göre kendileri politikalar belirlerler. Dış politikalarını buna göre şekillendirirler. Hatta ve hatta silahlı kuvvetlerini bile organize ederlerken buna göre, kendi bulundukları konuma göre organize ederler. Mesela bir İngiltere diyelim ada devletidir. Ada devleti olduğu için daha çok deniz kuvvetleri öndedir. Ama kara sınırları olup denize çok az bir çıkışı olan ülkede de kara kuvvetleri ona göre daha önemlidir. Mesela bizde bu dengelidir. Jeopolitik devletlerin dış politika oluşum süreçlerinin belirlenmesinde, uluslararası süreçlerin belirlenmesinde, uluslararası politikada, uluslararası ticarette önemli rol oynamaktadır. Doğu Akdeniz sahip olduğu önemli konumu bölgede mevcut dengeyi değiştirebilecek ölçüde devletler arası ilişkilerde sorunların ve hatta olası çatışmaların olabileceği bir yer. Şimdi Türkiye açısından değerlendirecek olursak bölge, mesela bir Kıbrıs sorunu var Türkiye açısından bakarsak. Bunun yanı sıra Doğu Akdeniz'in aynı zamanda Orta Doğu'da sınırları var. Tabii burada bir de keşfedilen enerji kaynakları var. Orta Doğu'daki çatışmalara yakınlığı var. Efendim bir Süveyş kanalına yakınlığı var ki bu ticaretin aslında bel kemiğini oluşturuyor. Aslında bu Süveyş kanalı yokken de ticaret buradan gidiyordu da. İşte bir baharat yolu işte gelirdi Kızıldeniz'de. Kızıldeniz'den kervanlarla işte şeye giderdi. İskenderiye'ye giderdi. İskenderiye'den de efendim İtalyanlar gelip Cenovalılar veya Venedikler gemilere yükleyip Avrupa'nın içlerine baharatı götürürlerdi. Süveyş kanalı açılınca tabii Doğu Akdeniz'in önemi daha da arttı.
Şimdi tabii burada bir ivme kazanan hakimiyet savaşları var. Burada Doğu Akdeniz'in deniz yetki alanları sorunu tabii bu hidrokarbon kaynaklarının bulunmasıyla beraber artıyor ve artmakta. Burada başlıca aktörler dediğimiz zaman Doğu Akdeniz'de aklımıza Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye ve Yunanistan geliyor. Tabii bunun yanı sıra diğer burayla yakın ilgisi olan büyük devletleri de, büyük güçleri de sayabiliriz. Rusya, Amerika gibi, Avrupa Birliği gibi devletleri de sayabiliriz. Şimdi tabii burada deniz yetki alanları sorunu esas itibariyle burada hidrokarbon kaynakları kullanımıyla da alakalı. Bunu kim kullanacak, kim arayacak? Bu önemli. Şimdi Doğu Akdeniz'in sınırlarına baktığımızda kabul edilen sınır şu şekilde. İşte bu Tunus'taki Bon burnu, yani şurası başlıyor. Sicilya'daki Lilibea burnu ve daha sonra devam ediyor. Bu şu şekilde Doğu Akdeniz sayılıyor. Şu bölgenin doğusu Doğu Akdeniz sayılıyor. Tabii Doğu Akdeniz dendiği zaman bütün bu Adriyatik'te sınırları olan ülkeler, işte Slovenya olsun, Bosna Hersek, Hırvatistan, işte Yunanistan, Arnavutluk, Türkiye, işte şeyde Afrika'da Tunus, Libya, Mısır, Asya diyebileceğimiz Orta Doğu'da da işte Suriye olsun, Lübnan olsun, İsrail, Filistin, bunlar hepsi Doğu Akdeniz'de kıyısı olan ülkeler olarak kabul ediliyor. Burada tabii Doğu Akdeniz'de çeşitli uygarlıklar efendim buradan gelmiş, geçmiş. Doğu Akdeniz ile Hint Okyanusu'nu birbirine bağlayan Avrupa Uzak Doğu hattını büyük ölçüde kısaltan Süveyş Kanalı, işte dünya petrolünün büyük bir bölümünü içine alan Orta Doğu'yu kontrol edebilmesi, Doğu Akdeniz'in öneminden bahsediyorum şu anda. Bu ticaretin geçiş noktası olması Doğu Akdeniz'in önemini arttırıyor. Tabii ki bu önemli. Tabii burada bir Kıbrıs adası var. Bilinen bir efendim devamlı söylenen işte Kıbrıs adası uçak gemisidir. Efendim doğal bir uçak gemisidir. Kıbrıs bu Orta Doğu'daki petrolün dünya pazarlarına gitmesinde ana noktada. Orta Doğu'daki çatışmalara, Orta Doğu'daki problemlere müdahale edilebilecek en uç nokta, en yakın nokta. Aynı zamanda Kıbrıs, Türkiye'nin güney kısmını koruyabilecek, emniyet altına alabilecek bir bölgede. Kıbrıs aynı zamanda İskenderun Körfezi'ni ve bunun yanı sıra da Süveyş Kanalı'nı kontrol edebilen bir noktada Kıbrıs. Dolayısıyla Kıbrıs'ın önemi aslında çok fazla.
Tabii bir de burada liman sayısı artıyor. Ve aynı zamanda Orta Doğu petrollerine alternatif olabilecek, alternatif demiyorum bakın, alternatif olabilecek bir enerji güzergahı da var. Yani Hazar petrolleri geliyor. Mesela bizim Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı da buradan gelip Ceyhan'dan işte dünya pazarlarına arz ediliyor. Dolayısıyla bu aynı zamanda petrollerin dünya pazarlarına ulaştırılmasında da önemli. Dediğim gibi Orta Doğu petrolleri de buradan ulaştırılabiliyor. Tabii dediğim gibi Hazar petrolü o bir Orta Doğu petrolüne bir alternatif değil. Ama hiç olmazsa bir olası bir körfezdeki bir problemde Hazar petrolleri en azından dünyada bir şeylerin döndürebilmesine sağlayabilecek nitelikte. Tabii burada Orta Doğu'daki dünya petrolü işte ve bu Akdeniz'in önemi karşısında Türkiye tabii adım atıyor. Bir Akdeniz Kalkanı Harekatı icra ediyor burada. Bu Akdeniz Kalkanı Harekatı da muhtemel risk ve tehdit unsurlarına karşı yasa dışı faaliyetlere karşı bir caydırıcılık sağlama açısından önemli. Şimdi NATO Riga'da mesela 2006 ayında zirvesinde yayınlanan bildiride enerji güvenliğinin sağlanmasının önemi belirtmiş ve bu konuda milli ve uluslararası girişimlerin desteklenmesi gerektiğini vurgulamıştır. Türkiye'nin Akdeniz Kalkanı Harekatı'nı başlatarak enerji hattının güvenliğini sağlaması konusundaki öngörüsünü teyit etmiştir. Şimdi deniz yetki alanları sorununa bakarsak, işte herhangi bir deniz alanında var olabilecek yetki alanları esas çizgiden, esas çizgi dediğimiz yer yani şu başlanılan yer, aslında bir diğer slaytta daha iyi görülecek. Pardon. Şurada. Hemen kıyı. Ama böyle girintili çıkıntılı falansa işte bunun bütün bu işte girintili çıkıntı alanların bir düz hattından itibaren başlıyor deniz yetki alanları. Bunun içerisinde karasuları var. Bunun içerisinde işte münhasır ekonomik bölge, kıta sahanlığı hepsi buradan başlıyor. Şimdi karasuları zaten hepimizin bildiği gibi aslında 12 mil ama daha birbirine yakın şeyler varsa, ülkeler varsa bu daha da azaltılıyor. Ortak bir nokta bulunuyor. Bu tabii deniz yetki alanları için de aynı şey geçerli. Bu tabii şeyler, bu alanlar kıyı devletlerinin sahip olduğu yetkiler işte tam münhasır, efendime söyleyeyim münhasır ve ortak yetkiler olarak ayrılıyor. Tam münhasır demek aslında karadaki hakların hepsine hemen hemen bu kara sularında devletlerin sahip olduğu demektir. Yani kontrol yetkisinin devletlerde olduğu demektir.
Devletin tam ve münhasıran yetkili olması ilgili alanların devletin ülkesinin bir parçası olduğu anlamına gelir. Yani kıyı devleti iç sularda ve kara sularında egemen olup bu alanları kendi ülkesinin bir parçasıdır. Kara sularından bahsediyorum. Yani bir 12 milden bahsediyorum veya daha kısaysa 6 mil, 3 mil, bunlar buradan bahsediyorum. Şimdi Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanları sorun çok önemli. Yunanistan'la zaten bu petrol arama, hidrokarbon kaynaklarını bulmada sorun burada başlıyor. Kıta sahanlığı hem de münhasır ekonomik bölge kapsadığı alanlar içinde hidrokarbon kaynaklarının araştırma ve işletme haklarını bu alanlara sahip olan kıyı devletine vermektedir. Münhasır ekonomik bölge 200 mildir. Kıta sahanlığı da 200 mil olmasına karşılık eğer ki 200 milin dışında da sen eğer 200 milin dışında olan alanların da kendi ülkenin doğal uzantısı olduğunu efendim kanıtlayabiliyorsan bu 350 mile kadar kıta sahanlığını çıkarabiliyorsun. Kıta sahanlığı ilan edilmek zorunda değil ama efendime söyle muhasır ekonomik bölge ilan edilmek zorundadır. İkisinin arasında çok ufak farklar vardır. İşte münhasır ekonomik bölgede denizin üzerine efendim rüzgar türbünü koyup elektrik enerjisi falan üretebilirsin. Kıta sahanlığında olmuyor bu. Efendim üstüne ne yaparsın? İşte dalgalardan elektrik falan üretebilirsin. Aslında deniz tabanı ve denizin üzerindeki içindeki bütün haklar o ülkeye aittir. Şimdi Güney Kıbrıs Rum yönetimi 2000 yılların başından beri işte Kıbrıs adasının tamamında deniz yetki alanlarının belirlemeye çalışıyor. Ve bu da tabii sorunlara sebebiyet veriyor. İşte Mısır'la anlaşma imzalıyor. Daha sonra işte başka ülkelerle, Lübnan'la, İsrail'le anlaşmalar yapıyor. Doğu Akdeniz'de sahildar devletler açısından keşfedilen hidrokarbon kaynaklarının önemi bu devletlerin hak sahibi olmaları bakımından çok fazla. Fakat bölgedeki deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına uyuşmazlık alanları hidrokarbon kaynakları üzerindeki kıyısı bulunan devletlerin haklarını da etkilediğinden keşifler arttıkça sınırlar daha önemli hale geliyor. Yani keşifler arttıkça burada sınırlar daha önemli hale geliyor. Tabii bu zaman da uyuşmazlıklar artıyor. İşte Kıbrıs ve çevresini, işte Kıbrıs'ı tek bir Kıbrıs üzerine hak iddia ettiği için Rumlar bu deniz yetki alanlarını ve kuzey güney her tarafta hak iddia ediyorlar. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bunun karşısında. Türkiye Cumhuriyeti tabii Kıbrıs'ı devlet olarak 1983'te kabul ettikten sonra bu daha aslında belirginleşti. Türkiye ile Kıbrıs, Türkiye ile Yunanistan arasında ve Kıbrıs Rum yönetimi arasında da çeşitli karşılıklı efendim şeyler veriliyor, notalar veriliyor. Ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi bölgedeki sorunlar şu şekilde sıralandırabiliriz. Belirlenen alanın önemli bir kısmı Türkiye'nin Doğu Akdeniz'i kıta sahanlığı alanlarıyla çakışıyor.
İkincisi de Güney Kıbrıs Rum yönetiminin tek temsilci gibi davranması ve adanın tümünü kapsayan deniz yetki alanları belirlemesi uluslararası hukukla bunlar bağdaşmıyor. İşte 21 Eylül 2011 tarihinde Türkiye Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile kıta sahanlığı sınırlandırma anlaşması imzalamıştır. Daha sonra Türkiye ve KKTC tarafından Türk Petrolü Anonim Ortaklığı araştırma ve işletme ruhsatları verilmiş. Ve işte Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından verilen ruhsatlar çerçevesinde sismik araştırma ve sondaj yapmak isteyen gemilere müsaade edilmemiştir. Doğu Akdeniz'de ikinci uyuşmazlık Yunanistan'la Türkiye arasında. Şu anda üzerinde bulunduğumuz Kaş'ı da yakından ilgilendiriyor zaten. İşte Yunanistan'ın Girit, Çoban, Kerpe, Rodos, Meis Adası ki Kaş'ın karşısında biliyorsunuz. Meis Adası'na dayandırıyor. Diyor ki bu adalardan itibaren ben diyor kıta sahanlığımı diyor çizerim diyor. Aslında böyle olmaz. Sen eğer takım ada devleti falansan, ülkesi falansan o zaman olur. Takım adaysan. Ama senin bir ana karan var, ana ülken var, ana şeyin var. Atina var, Selanik var. Sen bir Avrupa kıtasında bir ülkesin aslında. Adalardan itibaren sen bunu belirleyemezsin. Mutlak surette kendi efendim ana karan üzerinden bunu. O öyle demiyor. Diyor ki ben işte Girit, Çoban, Kerpe, Rodos, Meis Adası'ndan itibaren diyor. Ben diyor kıta sahanlığımı diyor güneye ve doğuya doğru uzatırım diyor. Tabii Yunanistan tarafının ana görüşleri sınırlandırmada anakara ve adalar arasında ayrım gözetilmeyeceği ve böylece kıta sahanlığı ve muhasır ekonomik bölgenin en dıştaki adalardan başlayarak ölçülmesi gerektiği bir sınırlandırma yapılması gerekiyor ise bunun en dıştaki adalardan karşı devlet kıyılar arasında ortak hat eşit uzaklık ilkesine göre yapılması gerektiğini söylüyor Yunanlar. Türkiye'nin iddiası kıta sahanlığının sınırlandırmasının ana karalar arasında yapılması gerektiğidir. Yunan iddialarının kapatmama, yani bir ülkenin önünü kapatmama, doğal uzantısı kapatmama ve oransallık ilkesine aykırı olduğunu belirtmiştir. Türkiye daha sonra Libya Arap Cumhuriyeti ile deniz yetki alanları sınırlandırmasına ilişkin mütabakat muhtırası imzalayarak Birleşmiş Milletler'e bunu bildirmiştir. İşte yapılan anlaşma şeyine göre yapılan anlaşmada Türk kıta sahanlığı bu şekilde. Dikkat ederseniz üstte zaten şurada bizim tezlerimiz onların tezleri şurada çakışıyor. Oransallık ilkesine bakarsak Türkiye'nin deniz yetki alanlarının belirlenmesiyle ilgili olan kıyı uzunluğu Antalya, Gazipaşa, Muğla, Deveboynu arasında olup 656 mildir. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Kıbrıs Adası'nın batısındaki kıyı hattı 32 kilometre sadece.
Dolayısıyla her ikisinin de sahip olacakları deniz yetki alanları kıyı uzunluklarıyla orantılı olmalıdır. Birinde 656 şey var, mil var, birinde de 32 mil var. 20 kat fazla yani. Belki de daha fazla. Şimdi hesaplayamadım. Güney Kıbrıs Rum yönetimi ise sırasıyla Mısır, Lübnan, İsrail ile akdettiği deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasında eşit uzaklık ilkesini uygulamıştır. Tabii bu arada burada Mısır, Lübnan ve İsrail de bu arada kaybetmiştir. Yani deniz yetki alanlarından anlaşma imzalayarak Rum yönetimi lehine aslında imzalamış oluyor. Türkiye'nin güney kıyıları yönünde yer alan bir ada olarak kendisini tam 200 deniz mili uzunluğu muhasır ekonomik bölge deniz yetki alanları tanımıştır. Yunanistan'da adaların deniz yetki alanlarına sahip olması gerektiğini öne sürmüş. Mısır ile imzaladığı deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşmasında adalara tam etki tanınmıştır. Kapatmama ilkesine göre sınırlandırma bir tarafın diğerinin doğal uzantısı kapatmaması gerekiyor. Yani buradaki amaç Türkiye'nin aslında Antalya Körfezi'ne açıklarını hapsetme. Doğu Akdeniz'in önemi çıktı, hidrokarbon kaynakları bulunmaya başlandıktan sonra buradan daha fazla nemalanmak isteyen Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve aslında Yunanistan'ın yapmak istedikleri bunlar. Tabii bu Kıbrıs sorununa da etkisi var. Kıbrıs sorununun çözülmesi için şimdi bu Kıbrıs sorunundan biraz bahsetmiştim ama buradan hızlı geçeyim. Bu Kıbrıs sorununu tekrar şey yapmaya gerek yok. 1983'te biliyorsun Kıbrıs efendim şey yapıyor, kuruluyor. Tabii bu arada diğer büyük güçlerin de burada şeyleri var, emelleri var. Biliyorsunuz bu Suriye Savaşı'ndan sonra Rusya'nın özellikle Baba Esad döneminden itibaren elinde bulunan Tartus limanına yanına işte Hameyn hava üssünü de ekleyerek aslında Doğu Akdeniz'de egemenlik sağlama iddiaları da vardır. Çünkü Rusya'nın burada kıyısı olmadığı için Karadeniz donanmasından gemilerini gönderir. Karadeniz donanmasında şimdi bizim boğazları geçerek Ege Denizi ve Akdeniz'de Karadeniz donanmasını kullanır. Ama şimdi oraya götür, gönder, getir şeyleri, gemileri büyük maliyet olacağı için gemilerin bağlı olarak bir yerde, savaş gemilerin bir yerde bulunması lazım. Bu da Suriye. Suriye'deki iki tane üssünü kullanarak Rusya aslında burada da ben de varım diyor. Sonuç olarak yeni krizlerin çıkmasını tetikleyecek olayların Yunanistan'ın Mısır'la yaptığı anlaşmaya istinaden özellikle doğuya doğru muasır ekonomik bölge genişletme çabalarını görüyoruz. Girit Adası'nda açtığı hidrokarbon arama ruhsatlarının Türkiye'ye doğru genişletme hedeflerini görüyoruz. Yunanistan'ın kiralayacağı veya alacağı sismik araştırma gemileriyle Türkiye'nin bildirdiği alanlarda hidrokarbon arama işlemi başlaması aslında krizi tetikleyebilir. Olası krizler bunlarla tetiklenebilir. Avrupa ülkeleri Orta Doğu'da ortaya çıkabilecek muhtemel savaşlara karşı enerji arz güvenliğini sağlamak istemektedir. İran başta olmak üzere Körfez bölgesinde yaşanacak çatışmanın dünya pazarlarına petrol sevkiyatının arzındaki bir sıkıntının etkisinin azalmasında Doğu Akdeniz'de önemli bir yeri vardır.
Türkiye'de yer alan boru hatlarının Doğu Akdeniz'deki kaynakların bu hatlara eklemlenmesiyle Avrupa'ya ihraç edilmesi noktasında etkili bir rol oynamasının yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dahil olduğu bir fotoğraf bu açıdan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni değerli bir noktaya taşıyabilecektir. Teşekkür ederim.
Soru sormak isteyen varsa hocamıza sorularını. Evet, arkadaşım.
Hocam bu yani karasular sınırının ihlali sonrasında ne gibi bir dönüş oluyor?
Nasıl anlamadım?
Yani diyelim ki bir savaş gemisi değil de örnek veriyorum. Bir yolcu gemisi diyelim.
Karasu yolcu gemisi geçebilir. Zararsız geçiş hakkı var onların.
Herhangi bir geri dönüş
Evet, savaş gemisi gelir. Ama işte mesela Yunanistan diyor ki, atıyorum. Şimdi Yunanlara bakarsak bizim Kaş Kültür Evi'nde adamların gelip kahvaltı etmesi lazım. Yani değil mi? Şu anda 2 mil mi şey Meis Adası? 2 yüzerek gideriz yani. Yüzerek gidilebilir. Şimdi diyor ki ben diyor 12 mil diyor. 12 mil de 12 mil zaten 12 mil aramızda yok bizim 12 mil. O zaman kahvaltıya buraya gel derler insana. Yani aramızda 12 mil yok. Şimdi bunlar zaten bunu yapan bizim balıkçıları falan işte bu kendilerine göre bizim balıkçıları falan kendi düşündükleri kara sularına girdiğini öne sürerek şey yapmaya çalışıyorlar. Bizim mesela balıkçıları kovmaya çalışıyorlar orada. Bizim balıkçılar da hemen bizim sahil güvenliğe şey yapıyor, haber veriyor. Bizim sahil güvenlikle gelip onların sahil güvenliğini kovuyor. Yani bir Yunanistan'la ilgili bir şey söylüyorsan savaş gemileri tabii ki giremez. Ama diğerlerinin zararsız geçiş hakkı var.
serbest ama herhangi bir
Evet. Ama onların şimdi kara suyunda balık avlayamazsın. Zararsız geçiş hakkı yani sen buradan gemiyi al, Yunan karasularında balık avla. Olmaz. Yapamazsın. Geçer gidersin. Balık avlamıyor çünkü onun açısından bakarsan o balıktan işte değil mi ekonomisi bir ticaret yapacak. Ona göre onun şeyi oradaki balıkların hepsi onun malı, o alıp o satacak. Senin balıkçın gittiği zaman onu tuttuğu zaman o olmuyor. O zaman evet bu şekilde.
Teşekkür ederim. Hocam ben bir soru sorayım.
Bana mı?
Evet.
Tabii ki.
Sevilla Üniversitesi'nin çizmiş olduğu bir Sevilla haritası.
O kimse kale almasın onu.
Ama Yunanistan'ın en büyük dayanak gösterdiği tezlerden birisi de o. Yani şu şöyle.
Ama şimdi uluslararası hukukta işte açık diyor ki oransallık ilkesi diyor. Bir de diyor ki işte kıtadan kendi işte ana karandan 200 mil diyor. Şimdi ana kara Yunanistan'ın bildiğimiz Atina, Selanik falan yani. Şimdi adalar değil ki. Şimdi takım ada devleti mesela aklıma gelen ne var mesela takım ada devleti? Fiji var mesela. Takım ada devleti olsa olur. Çünkü hepsi ada. O ülkenin bir ana karası yok. O olsa olur. Ama Yunanistan öyle değil. Yunanistan öyle. Yunanistan'ın bir ana bir karası var. Balkanlarda, Güney Avrupa'da ve olan o Avrupa'daki bir devletin de adaları var.
Takım ada devleti değiller. Anlatabiliyor muyum? Evet, teşekkür ederim.
Pointer'ını.
Atahan Birol Kartal hocamıza çok teşekkür ediyoruz.